Ya da sonra görüşürüz anlamında olan see you later, so long, see you soon. Bunları yazalım ve öncelikle giderken hoşça kal anlamında bunu hepimiz eminim biliyoruz. Goodbye. Hoşça kal. Peki görüşürüz. Neymiş İngilizce'de bakalım mı? Sonra görüşürüz. See you later. See you later. Anlamı neymiş? Sonra görüşürüz. See you later yerine see you soon cümlesinde yazabilirim. Anlamda pek fark yok. See you soon en kısa zamanda görüşelim anlamına gelir. So long da yine görüşürüz anlamındadır. Peki, let's repeat them. Okay? Goodbye.
Goodbye.
Okay. See you later.
See you later.
See you soon.
See you soon.
Okay. So long.
So long.
Okay, thank you. Anlamları aynı, bir fark yok. Peki tanıştık, ismini sorduk. Hatta veda ettik. Şimdi isterseniz İngilizce'deki alfabeye bir bakalım. Çünkü Türkçe alfabesinden biraz farklı. Gelin harflerimizi tek tek okuyalım. English alphabet. Okay? Şimdi yazalım hep beraber ve aynı zamanda ben okuyacağım. A, B, C, D, E, F, G, H, I. Gördüğünüz gibi İngiliz alfabesinde yumuşak G yok, I yok. Nereye devam ediyorum? J. Daha sonra K, L, M, N, O, Ö yok gördüğünüz gibi. P, Q, R, S. Evet, burada Ş'yi atlıyorum. T, U, Ü'müz yok. V, W, X, Y ve Z. Z ile bitirdim. Beraber tekrar edelim isterseniz. Okay, let's repeat after me. A.
A.
Good. B.
B.
C.
C.
Okay, louder. D.
D.
Okay, E.
E.
F.
F.
Good. G.
G.
H.
H.
I.
I.
J.
J.
K.
K.
L.
L.
M.
M.
N.
N.
O.
O.
P.
P.
Q.
Q.
R.
R.
S.
S.
T.
T.
U.
U.
Okay, V.
V.
W.
W.
X.
X.
Y.
Y.
Z.
Z.
Okay, any problems with the alphabet?
No. No.
No problems. That's very good. Okay. Şimdi diyelim ki telefonda birisiyle konuşuyorsunuz. İsminizi söylediniz ama o sizi anlayamadı. İsminizi yazamadı ve sizden şunu istedi. Dedi ki ismini heceler misin? Bunu nasıl soracak? Önce ona bakalım. How do you spell your name? Evet, burada bize yabancı olan spell ne anlamına geliyor? Hecelemek. O zaman ne demiş oldum ben? How do you spell your name? İsmini heceler misin anlamında. Evet, şimdi ben kendisinden örnek vererek başlıyorum. D, U, Y, G ve U. Okay? Duygu. Okay. Merve, let's write Merve and read. Okuyalım mı? Beraber. M, okay, E,
M. E.
R, very good, V,
R. V.
E.
E.
Okay, bir tane daha yapalım isterseniz. Hadi. Berat'ın ismini yapalım mı? Heceleyelim beraber. Önce Berat başlasın. Berat, nasıl okuyacağız bunu? B, very good. Go on.
E, okay.
E
R,
R
A, okay.
A
Neydi bu? Neydi? Begüm, hatırladın mı? T. Ha?
T.
Okay. Any problems here? Hecelemekle ilgili problemimiz var mı?
No.
Yok. Okay. Demek ki ismimizi de heceleyebiliyoruz. Peki, hadi gelin şimdi bir sayılara göz atalım. Sayılarımızı öğrenelim. En azından şimdilik 20'ye kadar sayalım ve bunun ardından da karşımızdaki kişiye telefon numaramızı söyleyelim. Okay? Sayılar. Yani numbers. Okay. Başlayalım. One. Yani bir. İki. Two. Üç. Three. Dört. Four. Beş. Five. Altı. Six. Yedi. Seven. Sekiz. Eight. 9'a devam edelim. Nine. Evet, 10'a geldim. 10. İsterseniz buraya kadar bir daha tekrar edeyim ben sizin için. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Devam edelim mi? 11 ile. 11, 11 demek. 12'ye bakalım. 12, 12. Evet, 13, 13. 14'e bakalım. 14. Evet, en çok hata yaptığımız 15, 15, 15 değil çocuklar, tamam. 15. 16 ile devam edelim. 16, 17, 17, 18, 18, 19, 19 ve 20'ye geldim.
20. Okay? Let's repeat them. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Okay. Olmazsa Merve bize bir kere saysın. Hadi Merve.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Okay. Very good Merve. Thank you. Okay. Sayıları öğrenmişken hemen telefon numaramızı soralım. Ve bu dersimizi bitirelim. Evet, karşımdaki kişinin telefon numarasını istiyorum. Nasıl istiyorum bakalım. Yine what's your, daha önce ne demiştik? What's your name? Bu sefer name yerine ismini sormadığım için telefon numarasını soruyorum. What's your telephone number? Ne demiş oldu çocuklar? Telefon numaran nedir? Okay. What's your telephone number? Can you repeat after me? What's your telephone number?
What is telephone number?
Okay. Kendi telefon numaramda örnek veriyorum. It's 2 5 4 1 7 8 2. Demek ki neyi anlamış oldum? Telefon numaralarımızı okurken rakamlarımızı tek tek söylüyoruz çocuklar. Tamam. Yani şunun gibi 2 5 4 1 7 8 ve 2. Diyelim ki iki tane rakamımız yan yana geldi. Örneğin şöyle. Evet. Bunu okurken ne yapıyorum bakın. İki tane rakam yan yana olduğu için aynı rakam. Bunu double two yani çift olarak okuyabiliyorum. Okuyalım. Double two, four, seven, six. Bakın burada beşler yan yana gelmiş. O zaman double five, Diye okuyabilirim. Okay. Berat, what's your telephone number? Yes. Berat. 3, 4.
4,
Okay. Can you read this one? Bunu okur musun bize Berat? 3,
3, 4, 5,
4, 5. Okay.
1,
1, 7, 6, 5.
7, 6, 5.
Okay, Duygu, can you read this one? Peki.
3, 4, 1, 2, 8, 9,
3, 4, 1, 2, 8, okay, 0 ya da ne diye okuyabilirim? O. Gelin bir telefon numarası daha okuyalım. Okay. Begüm, can you read the telephone number?
6,
6. Bak burada ne olmuş? Yan yana biri gelmiş.
1 1,
Double one. Very good. Double one. Devam edelim.
5,
5, 7, 8.
7, 8, 2.
Okay, thank you very much. Peki sayılarımızı da öğrendik. O zaman karşımızdaki kişiye yaşını sorabilir miyiz? Evet, sorabiliriz. Hadi gelin yaşını soralım. O zaman kalıbımıza bakalım. Sorumuz how old are you? Lütfen bu soruyu how are you sorusuyla karıştırmayalım. How are you? Nasılsın demekti. Burada bakın ek olarak ne gelmiş? How old are you? Okay. O zaman ne sormuş oldum? Yaşın kaç? O zaman yeni tanıştığımız birisine yaşını da sorabiliriz artık çünkü sayıları biliyoruz. Ben kendime örnek veriyorum. I'm 20 years old. Ben 20 yaşındayım. Peki yazalım anlamını. Ben 20 yaşındayım. Peki okuyalım. How old are you? I'm 20 years old. Başka ne olabilir? I'm 15 years old. Ne demiş oldum? Ben 15 yaşındayım. Okay. Berat, how old are you? I'm Kaç yaşındasın Berat?
I'm 11
11 years old.
years old.
Okay, thank you. Merve, how old are you?
I'm 11 years old.
Years old. I'm 11 years old. Begüm, how old are you?
I'm 11 years old.
Okay, Duygu, how old are you?
I'm 16 years old.
I'm 16 years old. Very good. Peki şimdi ben Merve'ye şunu soracağım. Diyeceğim ki Merve, Duygu kaç yaşındaymış? Başkasından bahsedeceğiz. Tamam Merve? Soralım mı? Evet, kalıbım değişmiyor. Çünkü how old yaş soruyor. How old is Duygu? Peki çocuklar, ben Duygu yerine bir zamir kullanmak istesem ne yazabilirim? Bir kız olduğu için ne yapmıştım? Ayırmıştım değil mi özneleri? She, he diye. O zaman Duygu bir kız olduğuna göre she yazabilirim. Yani how old is she? Duygu'yu göstererek Merve'ye soruyorum şimdi. How old is she, Merve?
She is 16 old.
10 years old. Very good. Yazalım. She is 16 years old. Peki ben bu sefer Berat'tan bahsetmek istesem ve Begüm'e desem ki Begüm, Berat kaç yaşında diye İngilizce soruyorum. Evet, kalıp yine değişmedi bakın. How old? Yaşını sordum. Bu sefer isim değişti. Berat. How old is Berat? Peki Berat yerine bir zamir kullanmak istediğimde ne yazarım? He. How old is he Begüm? How old is he? Kaç yaşında?
He is 11 years old.
Okay, he is, ya da kısaca bakın, he is 11 years old. Gelin yanlarına anlamlarını da yazalım. Duygu kaç yaşındadır diye sormuştum. How old is Duygu? İkinci sorumda ise Berat kaç yaşındadır diye sordum. Okay. Merve, sorar mısın Begüm'e kaç yaşındaymış?
How old is she?
Ona soruyorum yani how old are you?
How old are you?
Okay, Begüm.
How old are you?
I am 11 years old.
I'm 11 years old. Any problem? Okay? Any problems here?
No.
No. Okay, thank you. Peki çocuklar, bu dersimizde neleri görmüş olduk? Kendimizi tanıttık, ismimizi söyledik, soy ismimizi söyledik, nereli olduğumuzu söyledik. Karşımızdaki kişiyi tanımaya çalıştık, ismini sorduk, soy ismini sorduk, yaşını sorduk, nereli olduğunu sorduk. Sayıları öğrendik, alfabeyi öğrendik, selamlaşmadan bahsettik ve bugünkü dersimizi burada bitirdik.